Evet, nihayet bir düzenleme yayınlandı. Ümit ediyorum peşine düşülür, takip edilir ve gereken, umulan fayda elde edilir. Burada belki devlet vergi kaybını hesap etti. Ümit ediyorum bu faydayı elde eder. Zira emlakçı olmayan, kendini gizleyen yahut büyük bir cesaretle kendini gizleme gereği bile duymayan ama vergi mükellefi olmayan, yeterli eğitimi olmayan pek çok kişi mülk sahiplerine iş yerlerinizi, evlerinizi ben satar kiraya veririm diye ümit veriyorlar. Fiyat araştırması yapmadan, pazar araştırması yapmadan, yanlış fiyatlarla, şişirilmiş fiyatlarla mal sahiplerine ümit veriyorlar. Haliyle mal sahipleri bu yüksek fiyatın beklentisiyle o kişi beceremezse ehil olmayan başka birine yöneliyor. Zira ehil olan emlakçılar bilir ki şişirilmiş fiyatla hiçbir mal satılmaz. Haliyle gayrimenkuller aylarca, yıllarca pazarda kalabiliyor. Önce bunun önüne geçilir. Mal sahiplerine düzgün hizmet vermek yolunda emlakçıların önü açılır. Onun dışında vergi kaybı önlenir. Bu düzenlemeyle ilgili konuşabileceğim daha pek çok şey var ama açıklamaları altta okuyabilirsiniz.